Ne yaptın vizeyi Handan?
Ay girdik dün itibariyle biz şey alındı, randevu alındı ve içeri girdi yani.
Aman maşallah de.
Dur bakalım akıbeti ne olacak bilmiyorum yani. Vize
Bilemezsin. Vizeyle bile almayabilirler.
O da mümkün.
Schengen biliyorsun öyle bir şey.
O da mümkün. Tabii içeri girerken.
Bak şimdi 20 sene önce olsaydı ben seni vizesiz sokardım.
Yok artık.
Tabii tabii. Ben 300 kişi soktum vizesiz.
Nasıl yani? Yok canım.
Sicilya'ya. Evet.
Şakasın sen.
Evet evet. İnan bak.
300 kişi Sicilya.
300 kişi. Evet, bayram operasyonu. Bak bayram operasyonu. Airbus tuttuk. Sicilya'ya 20 sene önce de Sicilya turizmi.
Ay bir bana şaka anlat.
Yok vallahi öyle. Sicilya'da yeni yeni şey gelişiyor turizm. Ve adamlar turizme çok aç. Ben de gidiyorum geliyorum operasyon öncesi. Polislerle falan da ahbap oldum. Tanıştık hepsiyle. Yani vize, pasaport polisleri.
Pasaport polisi. Tamam.
Neyse. O zaman da gene çok izdiham var. Schengen vizesi veriyorlar. Bir tane Schengen grup vizesi liste yazıyor.
Grup vizesi var.
Evet. Aynı Schindler'in listesi gibi. <laughs> Altta liste. Gerçekten öyle. Neyse. Biz de 300 kişiye vizeyi aldık. Tabii değerli evrak olduğu için kasada koruma altına koyduk.
Koruma altında.
Kasaya kilitledik. 300 kişinin sorumluluğu kardeş.
Tamam eyvallah eyvallah.
Vizeleri. 300 müşteri. Biz tabii bayram uçakları da erken saatlerde, tamam mı? Sabah 4'te 5'te öyle saatlerde uçuyoruz. Uçağa bindik. Herkeste de fotokopisi var ama. Yani hepsi herkesin pasaportunun arasında Schengen'in fotokopisi var. Bağlı olduğu listenin.
Korkuyorum sonrasından.
Evet, kork. Uçakta Emin Aslan, o zaman bizim outgoing müdürümüz. İşte Emin her şey yolunda mı yolunda abi falan filan. Şimdi ben dedim ki ya bu Schengen'lerin orijinalleri nerede? Herkes birbirine bakıyor. Orijinallerini biz ofiste kasada unuttuk. Ve biz havadayız. 300 kişi uçaktayız, evet.
Uçakta.
Evet.
Ee?
Ne olacak dedi. İnşallah uçak düşer dedi.
Tek kurtuluş o.
<laughs> Yoksa yani 4. Murat'ın sahnesi gibi. Hani bir paşaya çıkıyor, Yeniçeriler parçalıyor ya. Direkt aklıma gözümün önüne o geldi gerçekten. Neyse. Ondan sonra biz indik 300 kişiyle. Ben hemen kabinlere girdim. Oradan da Roma'ya geçeceğim. Yengeme çay getirdim. Rize çayı. O pul pul olanlardan. Kabinde bunlara hediye dağıttım polislere o çaylardan birer paket. Onu alan da diyor ki biz bunu nasıl içeceğiz? Şimdi demlik memlik ne yapalım? <laughs> 20 sene önce. Şimdi gene az buçuk var biliyorlar. O zaman hiç yok. Demlik falan. Dedim sıcak suya atın için. İğrenç de bir şey olur herhalde. Neyse inşallah denememişlerdir. Neyse ondan sonra yolcular sırada ve herkes şeyleri uzatıyor.
Yolcular nerede? Sıra.
Fotokopileri pasaportuyla. Dedi ki polis. Dedi bunun orijinalleri nerede? Orijinalleri ben de böyle küçük bir şey gibi hani önemsiz. Ya bu değerli evrakı biz kasaya koymuştuk. Kasada unuttuk dedim. <laughs> Valla adamlar 300 kişi soktuk biz biliyor musun? Yani Rize çayının hikmetine bak. 300 kişi girdi. Bak ben seni o zaman olsa sokardım.
Çıkıcı ne yaptı? Bak evet yani. Şimdi dilendik aylar.
Yani şimdi bu dertler yoktu. Ya çıkarken Aslında girmişsin ya. Benim onun özgüveni var artık. Nerede? Orada mı tutacaklar bizi?
Orada.
Ondan sonra çıkarlar. Gerçekten polis gıcıklık yaptı. Problem çıkardı. Dedi orijinaller olmadan ben sizi göndermem. Ya biz zaten girmişiz.
Evet.
Sen bizi 300 Türk'ü deport etsen zaten 300 kişi uçak tutacaksın dedi.
Türkücü para verecek.
Ha burada uçak hazır. Bırak gidelim. O da öyle bıraktı, öyle çıktık. Öyle ama çok korkunç bir şeydi yani. Böyle Allah kimsenin başına yaşatmasın.
Geldiğimiz günlere bak.
Hani sen düşünebiliyor musun? 300 kişiyi vizesiz gerçekten Sicilya'ya soktuk.